Selam arkadaşlar. Yepyeni bir Arcaea bölümüyle tekrardan daha karşınızdayız arkadaşlar. Ben Sato. Bugün sizinle beraber Arcaea yeni bir paket atacak. Yeni yan hikaye paketimiz beşinci yan hikaye. Ve partnerimiz bu kısımda belirlendi arkadaşlar. Biz karşına bakarken partner çoktan belirlenmiş. İstersen, isterseniz bir de tam haliyle onu göstereyim. Ama ilk önce bir, bir önce çevirelim arkadaşlar. Hemen çevirici geldi. Evet. Şimdi çevirelim. Bakalım neymiş. Evet. Hemen çevir diyelim. Şuradan İngilizce yapalım. Neyse böyle yapalım. Ha. Tuhaf cam bir arazide garip tavırlar. Ama tek başına deneyimleri gerekmez. Bakın ama Japonca'da da başka bir tane bir şeyden bahsediyordu. Unuttum. Şimdi e, bu bunu e, şey yapmamız lazım. E, resmi aç diyelim. Bakın orada bulabileceğiz çoktan. Çünkü bu paketin içinde e, partner bulunmuş bir şekilde vaziyette. Evet, burada ipuçlarımızı gösterelim. Bir tane yine ayna kırıkları var. Daha şey var. E, boncuk, kurtlar falanlar var. Şurada partnerimiz da belli. Hizmetçi bir partner. Bakın önünden anlarsınız. Hizmetçi bir partner. Saçı da belirli. Bak ben de dedim arkadaşlar, bak kartın içerisinde kalp vardı. Ben geçen defa o videoda söylemiştim. O videoda kalp vardı ve o kalbi çok seviyordu demişti. Bakın gerçekten ortaya çıkmış partnerimiz saçı çok uzun. Siyah saçlı mı bilinmiyor şu an. Ama yakında gelecek bizim bizim bu partner yakında. Ee, herhangi bir tarihte burada olacak arkadaşlar. Şimdi videomuzun sonuna geldik. Eğer beğenmediyseniz kanalıma abone olmayı, like atıp yorum yazmayı unutmayın. Sizi seviyorum arkadaşlar. İnşallah LoL Wild Rift geldiğinde sizinle beraber oynamak istiyorum arkadaşlar. Çünkü Wild Rift'i ben de sizin gibi bekliyorum. İnşallah gelir. Sizinle bir ara oynarız. Şimdi sizi seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.